Önceki videoda hatırlarsanız dielektrik sabitinin değerlerinden bahsederken elektrik akımının frekansına bağlı diye bir tabir kullanmıştım. Porselenin altmış hertz'teki e, dielektrik sabiti altı, fakat e, yüksek frekansta da onun dielektrik sabiti altı. Fakat bazı malzemelerde dielektrik sabitinin frekansa bağlı olarak değiştiğini gözlemleyebiliyoruz. Şimdi bu videoda dielektrik sabitinin değeri ile frekans, elektrik akımının frekansı arasında nasıl bir ilişki var, onun üzerinde duracağız. İlk olarak elektrik akımının frekansından ne kastediyoruz? Bundan bahsetmek istiyorum. Önceki videolarda sadece bir akım türü üzerinde durduk. Hatırlarsanız bir kapasitör ele alıyorduk. Şöyle tam şu şekilde göstereyim. Çünkü elektrik devre elemanları gösterilirken kapasitör böyle iki tane eş uzunluğa sahip çizgiyle gösteriliyor. Ve diğer tarafında bir pil var diyorduk. Pilleri de böyle bir uzun bir de kısa çizgiyle gösteriyoruz. Bunun artı ucu burası, eksi ucu burası. Buraya bir pil yerleştirdiğimizi düşündüğümüzde bu plakanın bu tarafı artı e, yükle yükleniyordu, şarj oluyordu. Bu tarafı da eksi yükle yükleniyordu. Şimdi böyle bir durumda bir pil yerleştirdiğimiz zaman elektronlar burada tek bir doğrultuda gidebiliyorlar. Gördüğünüz gibi buradan başlayacaklar. Buraya gidiyorlar. E, dolayısıyla buradaki plakayı eksi yüklüyorlar. Burada oluşan elektrik alan neticesinde bu elektronlar buradaki elektronları iterek onları bu tarafa doğru göndererek bu plakanın artı yükle yüklenmesine neden oluyorlar. Fakat buradaki önemli düşünce buradaki akımın tek bir doğrultuda hareket ediyor olması. Bu tür akıma elektrik kapsamında doğrusal akım adını veriyoruz. Yani tek bir yönde ilerleyen elektrik akımı. Şimdi böyle bir devre içine tekrar çizelim. Burada bir kapasitör olsun yine ya da kondansatör deniyor demiştik bu devre elemanına. Şimdi buraya bir pil değil bir alternatif akım kaynağı yerleştireceğiz. Bunu da A C ile gösteriyoruz. Alternative current'tan geliyor İngilizce'deki. Bu da direct current dediğimiz D C ile gösteriliyor. İngilizceden gelen bir tabir yine. Şimdi alternatif akım dediğimiz şey doğrusal akımdan farklı olarak tek bir yöne değil her iki yöne birden gidiyor ve sürekli yönünü değiştirerek, yani buradaki, örneğin buradaki tek bir noktadaki akıma bakacak olsak burada şöyle yukarı doğru bir akış gözlemliyoruz. Böyle bir alternatif akım kaynağı söz konusu olduğu zaman, ki şu şekilde bir simgeyle gösteriyoruz bunu da.
Buradaki akım sürekli, daha doğrusu elektronlar yukarı aşağı yukarı aşağıya sürekli oynayarak salınıyorlar. Bu her yerde geçerli. Yani net bir tarafa doğru bir akım yok. Akım böyle bir ileri bir geri bir hareket halinde. Daha doğrusu bu akımı, akımı meydana getiren parçacıklar. Şimdi böyle bir şey söz konusu olduğu zaman bu kapasitör nasıl yüklenebilir diye düşünecek olsak şöyle olacak. Şimdi bir an için bu akım yön değiştirdiği zaman sanki şöyle düşünelim. Bu alternatif akım kaynağının bu ucu artı, bu ucu eksi olacak. Dolayısıyla buradaki plaka artı ile yüklenecek, buradaki plaka eksi ile yüklenecek ve bu yönde artıdan eksiye doğru giden bir elektrik alanı oluşacak bu iki plaka arasında. Fakat hemen ardından gelen zaman diliminde, bu tabi bir saniye içinde milyarlarca kere olabiliyor frekansa bağlı olarak. E, sadece birkaç yüz kere olabilir. Frekanstan kastettiğimiz şey bildiğiniz gibi saniyede kaç kere gerçekleştiği bir olayın. Şimdi hemen ardından gelen e, salınımda bu buradaki alternatif akım kaynağının sanki kutupları değişmiş gibi davranacak. Ki buradaki elektronlar bir ileri bir geri bir ileri gidebilsinler. Böyle bir kutup değişimi olduğu zaman bu sefer buradaki kondansatörün, şöyle gösterelim, bu ucu eksi yüklenmiş gibi düşüneceğiz. Bu tarafı artı yüklenmiş olacak. Dolayısıyla bu sefer de yine bir elektrik alan söz konusu, fakat elektrik alanın yönü değişmiş olacak. Doğrusal e, doğrusal akımda bildiğiniz gibi buradaki kondansatörün görevi akımı bloklamak. Geçen akımı bloklayarak burada bir e, enerji depolanmasına yol açmak. Böyle bir alternatif akım kaynağı söz konusu olduğu zaman bazen yanlış bir şekilde ifade ediliyor bu. Buna da şöyle alternatif akım diyelim. Sanki bu alternatif akım e, altında kapasitör bu akımı bloklamıyormuş, geçişine izin veriyormuş gibi. Çünkü yani böyle bir elektronlar ileri geri ileri geri gidebiliyorlarsa burada sürekli bir hareket olması lazım gibi düşünülüyor. Çünkü biz buradaki kondansatörü böyle plakalar halinde değil, bir devreye baktığımız zaman şöyle bir devre elemanı olarak görüyoruz. Ve bunun sağında solunda elektronlar sağa sola hareket ediyorlarsa bunun içinde de hareket ediyorlarmış gibi yanlış bir algılama söz konusu olabiliyor. Halbuki bunun içerisinde böyle iki tane plaka var ve burada elektronların geçişi hiçbir şekilde söz konusu değil. Fakat buradaki alternatif akım kaynağının uçları sürekli yük değiştirdiği için buradaki plakaların da yükü değişiyor ve o yüzden yine kondansatör elektrikle, elektrik yüküyle şarj oluyor. Fakat bunun bu yükler sürekli yön değiştiriyor. Yani bir bu tarafı artı, bu tarafı eksi oluyor. Hemen ardından gelen salınımda bu tarafı artı, bu tarafı eksi oluyor.
Yani yine aslında alternatif akımda da bir kondansatör akımı bu şekilde blokluyor. Şimdi böyle bir kondansatör içine yine şöyle iki tane plaka ele alalım. Bir dielektrik yerleştirdiğimiz zaman, ki dielektriği de şöyle bir yeşil renkle gösterelim. Şimdi bu tabi daha şöyle düzgün çizmeye çalışayım. Şimdi bu bir potansiyel farkı oluştuğu zaman bu iki plaka arasında, daha önceki videolarda söyledik. Hangi taraf artı ve hangi taraf eksi olduğuna göre içerideki di- dielektrikte zıt yönde bir kutuplaşma meydana geliyor. Yani buradaki artı yük dielektrikteki eksi yükleri bu tarafa çekecek. Buradaki eksi yük de burayı artı olarak yüklenmesini sağlayacak. Bu kondansatör bir burada gösterdiğim şekilde bir e, alternatif akım kaynağına bağlı olduğu zaman hemen sonraki salınımda bu kondansatör plakalarının elektrik yükü değişeceği için araya yerleştirmiş, yerleştirmiş olduğumuz dielektrikteki kutuplaşma da yön değiştirecek. Yani içerideki elektrik alanı da yer değiştirecek. Burada bu dielektriğin sağ tarafı artı, sol tarafı eksi e, yüke sahip olacak şekilde kutuplaştı diye çizmiştik. Burada tam tersine bu tarafı artı, bu tarafı eksi e, yüke sahip olacak şekilde kutuplaşacak. Yani sürekli bir dielektrik içerisinde de kutuplaşmadan kaynaklanan bu e, çift kutup momenti sürekli yön değiştirecek. Şimdi bu nasıl mümkün olabilir? Bundan bahsetmek istiyorum ve bunun karşısında bazı e, sınırlamalar söz konusu olabilir mi? Buradaki elektrik akımının frekansına bağlı olarak bir e, herhangi bir kısıtlama görebilir miyiz? Bundan bahsetmek istiyorum. Bazı kısıtlamalar var tabii ki. Şimdi ilk olarak bu kısıtlamalar nasıl oluşuyor anlamak için bu kutuplaşmanın türlerine bakmamız lazım. Bu kutuplaşma nasıl meydana geliyor? Biraz önce burada bahsetmiş olduğum kutuplaşma tek bir kutuplaşma türü. Buna iyonik kutuplaşma adını veriyoruz. Yani böyle artı ve eksi yüke sahip iyonlardan meydana gelmiş bir dielektrik içerisinde elektrik alanına bağlı olarak iyonlar burada gösterdiğim gibi artı ve eksi yükler farklı tarafı, farklı taraflara geçecek şekilde bir kutuplaşma sergileyebiliyorlar. Bundan e, önceki bir iki videoda da bahsettik. Buna ek olarak bir de elektronik kutuplaşma adını verdiğimiz bir kutuplaşma türü var. Elektronik kutuplaşma dediğimiz şey de bu sefer tek bir atom ya da bir e, molekül söz konusu olduğunda karşımıza çıkıyor. Bildiğiniz gibi bir atomu ele alalım. Atomun artı yüklü bir çekirdeği var demiştik. Ve bunun etrafında şöyle eksi yüke sahip bir elektron bulutu var demiştik. Böyle bir atom üzerine bir elektrik alanı uygulandığı zaman, örneğin şu yönde bir elektrik alan uygulanmış olsun. Bu atomun artı içindeki artı yüklü parçacık yani çekirdek elektrik alanı bu doğrultusunda hareket etmek isteyecek. Çevresindeki elektronlar da elektrik alanına ters yönde hareket etmek isteyeceği için atom bu şekilde kutuplaşabiliyor. Bu tarafta gördüğünüz gibi artı yük var. Bu tarafta ise eksi yüklü elektronlar var. Bu da bir kutuplaşma türü. E, sadece atom ve moleküllerde gözlemlediğimiz iyonikte olduğu gibi iki farklı parçacık değil, tek bir parçacıkta meydana geliyor. Bunun adına da elektronik kutuplaşma adını veriyoruz. Bunlardan farklı olarak bir de yönelim kutuplaşması adını verdiğimiz bir kutuplaşma türü var. Bunun ortaya çıkabilmesi için malzemede oluşan kutuplaşma sadece elektrik alanı uygulandığında ortaya çıkan bir kutuplaşma olmaması lazım. Yani malzemenin kendiliğinden kutuplaşmış bir malzeme olması lazım. O malzeme üzerine etki eden bir elektrik alanı olsa da olmasa da kutuplaşmış bir durumda bulunuyor olması lazım. Bunun nasıl mümkün olabildiğinden bir sonraki videoda bahsedeceğim. O yüzden şimdilik fiziksel altyapısını bir, kö- bir köşeye bırakalım. Sadece nasıl bir kutuplaşmadan bahsediyoruz onu anlamaya çalışalım. Kendiliğinden kutuplaşmış bu malzemeler dediğim gibi içinde kutuplaşmış bazı yapılar olacak ve bunların çift kutup momentleri eğer elektrik alanı yoksa böyle rastgele yönlere doğru konumlanmış olacaklar. Böyle bir malzeme üzerine bir elektrik alan uygulandığında, yine bu yönde bir elektrik alan uyguladığımızı düşünelim. Şimdi bu malzeme kendiliğinden kutuplaşmış vaziyette fakat içindeki bu kutuplaşan yapıların çift kutup momentleri farklı farklı yönlere doğru ve kutuplaşabilme becerisini bu çift kutup momentlerinin elektrik alanına paralel konuma gelecek şekilde yön değiştirebilme becerisi olarak tarif etmiştik daha önce hatırlarsanız. O yüzden bir elektrik alan uygulandığı zaman bütün buradaki bu içerideki yapıların çift kutup momentinin bu elektrik alanına paralel olarak konumlandığını görüyoruz. Bunun dediğim gibi ayrıntılarından ve fiziksel altyapısından bir sonraki videoda bahsedeceğim. Şimdi sadece bu üç kutuplaşma türünden bahsetmekle yetinelim. Çünkü bir dielektrikte bu kutuplaşma frekansa bağlı nasıl değişiyor anlayabilmemiz için bu kutuplaşma türlerini teker teker ele almamız gerekiyor. Şimdi bir dielektrik malzemeyi aynı bu burada olduğu gibi bir kondansatör içine yerleştirdiğimizi düşünelim ve buraya uygulanan alternatif akımın frekansını arttırarak, burası frekans olsun, Bunun dielektrik sabiti nasıl değişiyor? Yani bir vakum, vakum ortamına kıyasla buradaki kondansatörün sığasını kaç kat arttırabiliyor ona bakalım. Burası da dielektrik sabiti olsun. Şimdi frekans çok düşük olduğu zaman, şöyle farklı bir renkle göstereyim. Frekans çok düşük olduğu zaman burada gördüğümüz üç kutuplaşma mekanizması da aktif olabiliyor. Tabii şu anda kendiliğinden kutuplaşma özelliği sergileyen bir malzeme de olduğunu varsayıyoruz. Normalde bir malzemenin dielektrik özellik sergileyebilmesi için bu üç kutuplaşma mekanizmasından bir tanesini sergilemesi yeterli oluyor. Biz diyelim ki şu anda üç mekanizmaya da sahip olan bir malzeme var ve frekans düşükse, yani buradaki akımın yön değiştirme frekansı düşükse, yani bir saniye içerisinde örneğin altmış yetmiş kere gerçekleşiyorsa bu değişim, daha yüksek bir dielektrik sabit değeri görüyoruz. Çünkü buradaki üç mekanizmada etkin bir şekilde kutuplaşmaya katkıda bulunuyor. Buradaki frekansı arttırmaya başladıkça bir yerden sonra artık bunun bu dielektrik sabitinin düşerek şöyle farklı bir değerde sabitlendiğini görüyoruz. Şimdi bu düştüğü değer neresi diye bakarsak burası yaklaşık on üzeri dokuz Hertz gibi bir değere denk geliyor. Yani burada bir saniye içerisinde bunun bir milyar kere yapmasından, bu salınımın bir milyar kere gerçekleşmesinden bahsediyoruz. Bir saniye içerisinde. Bu tabii çok yüksek bir rakam aslında. Fakat elektrik frekansı e, söz konusu olduğu zaman çok daha yüksek frekanslar da mümkün. Sadece size ne tür değerlerden bahsettiğimiz e, konusunda bir fikir versin diye bu böyle bir değer gösterme ihtiyacı duydum. Frekansı daha da arttırdığımız zaman buradaki değerin biraz azaldığını görüyoruz. Dielektrik sabiti düşüyor. Frekansı arttırmaya devam ettikçe böyle bir on üzeri yaklaşık on dört hertz değerlerine geldiğimiz zaman buradaki bu değer tekrar bir şöyle e, düşüş gösteriyor ve yaklaşık on üzeri on yedi hertz üzerine çıktığımız zaman da, bunlar tabii yaklaşık değerler olarak veriyorum burada. Buradaki artık dielektrik e, sabiti gördüğünüz gibi sıfıra gidiyor. Yani artık vakumdan e, vakum ne kadarlık bir sığ sağlayabiliyorsa o kadarlık bir sığ söz konusu. Ekstra bir e, katlama, sığ, sığayı daha fazla, sığanın değerini arttırabilmesi mümkün olmuyor bu dielektrik malzemenin. Şimdi bu şekilde üç basamak gözlemliyoruz ve bu basamaklar şu şekilde sınıflandırılabiliyor. Şimdi bu çok yüksek frekanslarda gördüğümüz Bu dielektrik sabiti, buradaki dielektrik özellik sadece elektronik kutuplaşma nedeniyle ortaya çıkıyor. Çünkü bu burada göstermiş olduğum üç işleyiş içerisinde çok yüksek frekansta da varlığını sürdürebilecek işleyiş bu. Yani bir atom çevresindeki elektronlar sağa sola salınabilirler çok yüksek frekansta da. O yüzden bu en düşük seviyedeki bu en düşük seviyedeki dielektrik sabiti çok yüksek frekansta sadece elektronik kutuplaşma nedeniyle ortaya çıkıyor. Bu ikinci seviye, daha düşük frekansta ortaya çıkan bu ikinci seviye hem elektronik hem de iyonik kutuplaşma nedeniyle ortaya çıkıyor. Yani biraz daha düşük frekansta bu akım salınım yaptığı zaman e, iyonik kutuplaşma da burada gösterdiğim gibi söz konusu olabiliyor. Fakat yönelim kutuplaşabilme, yönelim kutuplaşmasının olabilmesi için frekansın daha da düşük değerlere taşınması gerekiyor. Yani buradaki elektronik, iyonik ve yönelim kutuplaşmaları üst üste eklendiği zaman burada görüldüğü gibi düşük frekans değerlerinde yüksek bir dielektrik sabiti ortaya çıkartıyorlar. Bu şekilde bu dielektrik sabiti frekanstan nasıl etkileniyor ondan da bahsetmiş olduk. Ee, bir de son olarak burada bir parantez açıp dielektrik malzemenin dielektrik özelliğini kaybettiği, yani bildiğiniz gibi dielektrik malzeme her şeyden önce yalıtkan bir malzeme. E, dielektrik özelliğini kaybettiği bir değer var ki buna dielektrik mukavemeti ya da dielektrik dayancı adı veriliyor. Bu da şu anlama geliyor. Böyle bir potansiyel uygulandığı zaman tabii bu elektriği iletiyor. E, elektriği yalıtıyor dedik çünkü bu yalıtkan bir yapıda. Yani bunun şöyle bir bant yapısına bakacak olursak burada bir değerlik bandı var. Burada büyük bir bant aralığından sonra yukarıda iletim bandı var ve buradaki bant aralığının değeri, enerji bant aralığının değeri iki elektron volttan daha büyük bir değer olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki bu kondansatör plakaları üzerindeki potansiyel farkı eğer çok yüksekse bu değerlik bandından iletim bandına elektronları uyarmamız mümkün olabiliyor. Bu durumda çok fazla sayıda elektron geçirebiliyoruz. Bu durumda bu araya koyduğumuz dielektrik malzeme de normalde yalıtkan olmasına rağmen çok yüksek gerilim altında o da iletken bir duruma geçebiliyor. Buna da artık dielektriğin, e, dielektrik özelliğin bozulması, ortadan kalkması adını veriyoruz. Ve bu bunun ortaya çıktığı potansiyel farkına da buradaki dielektrik malzemenin dielektrik dayancı adını veriyoruz. Şimdi Ee, burada bahsettiğim bir yönelim kutuplaşması işleyişi vardı. Burada da kendiliğinden kutuplaşabilen bazı malzemeler e, olduğunu belirtmiştim hatırlarsanız. Şimdi bir sonraki videoda bu kendiliğinden kutuplaşabilen malzemelerden bahsetmek istiyorum. Bu videoyu sadece böyle dielektrik sabitinin frekanstan nasıl etkilediği, etkilendiği ile sınırlandırıp burada sona erdirelim.